Galatasaray'ın süperstarı Sofiane Feghouli ayrılıyor. Galatasaray'ın Cezayirli yıldız futbolcusu Sofiane Feghouli'ye Yunanistan'dan talip var. Yunan basınından Spor yirmi dörtte yer alan habere göre Olympiakos otuz bir yaşındaki futbolcuyu önümüzdeki sezon kadrosuna katmayı başardı. Kırmızı Beyazlıların bu sezon Galatasaray'da istikrarlı bir oyun sergileyemeyen yıldız futbolcu için yakın zamanda hamle yaptığı ve üç yıllık sözleşme teklif ettiği öğrenildi. West Ham United'dan iki bin on yedi yılında Sarı Kırmızılı kulübe transfer olan Sofiane Feghouli bu sezon Süper Lig ve UEFA Avrupa Ligi olmak üzere toplamda çıktığı yirmi beş maçta iki gol dört asistlik bir performansa imza attı. Galatasaray'dan yıllık üç nokta sekiz milyon euroluk net kazancı olan Feghouli'nin takımıyla iki bin yirmi iki yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Feghouli'nin Yunan ekibiyle el sıkıştığı da belirtilen haberde Sarı Kırmızılılar bu transfer için bonservis bedeli talep etmeyecek. Habere göre Galatasaray'dan bonuslarla birlikte yıllık dört buçuk milyon euro gelir elde eden Cezayirli sağ kanat, Olympiakos'a üç yıllık toplam on milyon euroya imza atacak. Galatasaray'dan dev transfer harekatı. Dünyanın dört bir yanında transfer arayışlarına devam eden Galatasaray'la ilgili flash bir transfer iddiası ortaya atıldı. Spor yorumcusu Zeki Uzundurukan, İspanyol devi Real Madrid'in Premier Lig ekibi Tottenham'da kiralık olarak forma giyen Gareth Bale'ı Galatasaray'a teklif ettiğini söyledi. Deneyimli yorumcu, transfer çalışmaları için Florya'da adeta üs kuran Galatasaray As Başkanı Abdurrahim Albayrak, Real Madrid Başkanı Florentino Perez'i arayarak kadroda düşünmediğiniz ve bize verebileceğiniz futbolcular var mı diye sordu. Perez de Albayrak'a, Gareth Bale'ı kadroda düşünmüyoruz. Tottenham'da kiralık oynayıp geri döndü. İsterseniz bonservis ücreti istemeyeceğiz. Yıllık kazancının bir bölümünü de biz karşılarız önerisini getirdi. Tottenham, Gareth Bale'ın bonservisini almayı düşünmüyor. Ancak yıllık maaşı yedi buçuk sekiz milyon euroyu bulduğu için Galatasaray'ın karşılayabileceği bir transfer değil diye konuştu. Yıldız futbolcu geçtiğimiz günlerde Sky Sports'a yaptığı açıklamada Euro iki bin yirmiden sonra ne olacak? Ne yapacağımı biliyorum ama bir şey söylersem kaosa neden olur ifadelerini kullanmıştı. Bu sezon Tottenham formasıyla otuz dört maçta forma giyen tecrübeli oyuncu on altı gol ve üç asistlik bir performans sergiledi. Güncel piyasa değeri on sekiz milyon euro olan Gareth Bale'ın Real Madrid'de olan sözleşmesi iki bin yirmi iki yılına kadar devam ediyor. Galatasaray'dan stoper bombası.
Galatasaray kongre sürecini beklese de Sarı Kırmızılı kulüpte transfer çalışmaları devam ediyor. Fatih Terim'in scout ekibiyle birlikte yaptığı çalışma sonucu listeye yeni bir stoper de girdi. Meksika'nın Yunan Pumas takımında forma giyen ve sözleşmesi Aralık ayında bitecek olan yirmi iki yaşındaki Johan Vasquez, Galatasaray'ın radarına giren oyunculardan biri. Scout ekibinin uzun süredir Vasquez'i takip ettiği ve teknik heyete olumlu rapor verdiği, Fatih Terim'in de bu raporu onayladığı ifade edildi. Oyuncunun transferi için kulüple nabız yoklanmaya başladı. Marcao ile sözleşme uzatan Galatasaray, Christian Luyindama'yı elden çıkarabilmesi durumunda kasaya girecek parayı bu oyuncu için kullanma planını hazırladı. Bu sezon on yedi maçta bir gol bir asist oynayan Vasquez, iki bin yirmide Monterrey'den üç buçuk milyon euroya alınmıştı. Şu anki piyasa değeri ise altı milyon euro olarak gösteriliyor. Oyun stiliyle bir dönem Barcelona'da da top koşturan Rafael Marquez'e de benzetilen genç stoper, yumuşak bir tekniğe sahip olmasıyla savunma hattında sivriliyor. Galatasaray Kaan Ayhan'ın peşinde. Galatasaray'da Fatih Hoca'nın neredeyse her transfer döneminde istediği ve bir türlü vazgeçmediği isimlerden biri olan Kaan Ayhan yeniden gündemde. Galatasaray geçen yaz iki buçuk milyon euroluk çıkış ücretini ödeyemediği için oyuncuyu Sassuolo'ya kaptırmıştı. Cimbom'u uzun süre bekleyen milli oyuncu sarı kırmızılılardan bir hamle gelmeyince İtalya'nın yolunu tutmuştu. Ancak İtalyan ekibi üçlü savunma oynamasına rağmen Kaan süre almakta çok zorlandı. İtalyan basınına göre yirmi altı yaşındaki futbolcu gözden çıkarılmış durumda. Galatasaray cephesi bu fırsattan yararlanıp milli savunmacıyı satın alma opsiyonuyla beraber kiralamaya çalışacak. Daha önce açtığı bir Twitch yayınında Galatasaray'da oynamayı hala istediğini belirten Kaan Ayhan, Cimbom'dan haber beklediğini açıklamıştı. Spor otoriteleri ise bu yayının ardından Kaan Ayhan Galatasaray'ı kapabildirdi. Şimdi sıra Galatasaray'da ifadelerini kullanarak transfer fitilini ateşlemişti. İtalya ve Almanya'dan gelen haberlere göre Kaan Ayhan iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda Galatasaray'ın dört ana stoperinden biri olacak. İşte Galatasaray'ın ikinci transferi. Galatasaray'ın Alparslan'ın ardından bir diğer transferi daha belli oldu. Sarı Kırmızılıların iki bin yirmi bir yirmi iki sezonu için imza attırdığı ikinci isim Aytaç Kara oldu.
Kasımpaşa ile sözleşmesi sona eren Aytaç'la daha önceden prensip anlaşması sağlayan Galatasaray'ın yirmi sekiz yaşındaki futbolcuyla Haziran ayında transfer sezonunun açılmasıyla birlikte resmi sözleşme imzalayacağı öğrenildi. Aytaç Kara'nın kulübe herhangi bir bonservis yükü olmayacak. Sarı Kırmızılıların önceliği de hem yurt içi hem de yurt dışında sözleşmesi biten bonservissiz oyuncular olacak. Galatasaray'da kulüp içinde yaşanan krizin sahaya yansımaması için transferde oldukça hassas hareket ediliyor. Yerli rotasyonunu da arttırmak isteyen Galatasaray'ın Aytaç'la üç yıllık sözleşme yaparak yıllık beş milyon lira ödeyeceği belirtildi. Kasımpaşa'da bu sezon yirmi altı lig maçında forma giyen Aytaç Kara dört gol atarken iki de asist yaptı. Kasımpaşa kariyerinde altmış dört maçta oynayan Aytaç'ın on iki golü ve altı asisti bulunuyor. Aytaç Kara daha önce Trabzonspor, Eskişehirspor, Bursaspor, Malatyaspor ve Altay'da da forma giymişti. Galatasaray'a gol makinesi. Gelecek sezon için transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, hücum hattını güçlendirmek için kolları sıvadı. Bu sezon Mbaye Diagne'den istediği verimi alamayan Galatasaray, sahada oldukça iyi bir performans gösterse de sürekli sakatlandığı için takıma beklenen katkıyı veremeyen Radamel Falcao ile de yolları ayırma kararı aldı. Mustafa Muhammed'den çok umutlu olan Galatasaray, Mısırlı Yıldız'ın arkasına da üst düzey bir golcü koymak istiyor. İtalyan ve İngiliz kulüplerinin radarında olan Diagne ile Amerika ve Arjantin'den teklifler alan Radamel Falcao sezon sonunda satılacak. Bu iki futbolcunun takımdan ayrılmasıyla birlikte Galatasaraylı idareciler takıma en az iki golcü takviyesi yaparak forvet hattını güçlendirmeyi planlıyor. Sarı Kırmızılılarda gündemdeki ilk santrafor adayı ise kırk maçta attığı otuz yedi golle büyük sükse yapan Shon Weissman.